Bak şimdi videoyu editleyeceğim. Tek başımayım ha. Tek başıma video editleyeceğim şimdi. Editörüm yok. Tek başımayım. Etrafımda bana para kazanmayı teşvik edecek saat. Pahalı İsveç saati. Araba. Bir sürü para verdim buna. Zamanında bütün bakiyemi verdim buna. Araba aldım. Niye? Pahalı şeyler alıyorum ki daha çok kazanmaya hırsım olsun. Abi ben Clio'ya binerek kriterlerimi yükseltemem. Bu mütevazilik değildir. Bu mütevazilik değildir. Çok para kazanmak için etrafında çok pahalı şeyler olmalı. Hele bir git evinin içini iç mimara, en iyi iç mimarlardan birisine borca girerek muhteşem yaptırt. Sence bu senin modunu değiştirmeyecek mi? Sen o eve öyle bak. Ben şimdi burada bir saat şey editöre verebilirim abi. Benim istediğim gibi yapamaz ki. Ben kendi isteğim gibi yap, iste, istediğim şekilde yaptıracağım bunu. Her şeyim zirve tek kişiliktir abicim. Zirve tek kişiliktir. Kriptoda biz her şeyi tek başımıza yapıyoruz. Tek başımıza kazanıyoruz. Kripto ile haşır neşir olanlar bilir. Bunu yapmak imkansızdır. Bak en tepeden short açmışım. En tepeden. İmkansızdır ya bunu yapmak. Çok zordur abi. Bulamazsın yani. Ya şurada da açabilirdim. Şurada da. Açtığım yer kusursuz. Bak yüzde yüz yedi buradan, yüzde otuz buradan kazandım, yüzde elli buradan, yüzde yirmi yedi buradan. Kripto Telegram'da, Kripto Buğra Telegram'da. Üstüne geliyorum, edit yapıyorum. Etrafımda pahalı şeylerle donatıyorum etrafımı. Ee, amacım ne? Sürekli ileriye gitmek. Bizim insanımız çalışmayı sevmiyor kardeşim ya. Çalışmayı sevmeyen bir millet. Ne, nasıl seviyor biliyor musun? Bak şöyle seviyor. on saat çalışır. Ama garanti para kazanacaksa. Garanti kazanmayacaksa on dakikasını vermez. Bu yüzden de herkes garanti, garanti, garanti diye diye olduğu yerde sayıyor. Risk almanın tam zamanı iki bin yirmi beş yılı. Umarım bu söylediğim bazı insanlar için bir şey ifade eder.